Anayasa Mahkemesi'nden kritik bir karar daha çıktı. Yüksek Mahkeme askeri casusluk davasında sanıkların haklarının ihlal edildiğine oy birliğiyle karar verdi.
Anayasa Mahkemesi İstanbul'daki askeri casusluk davasında sanıkların haklarının ihlal edildiğine oy birliğiyle karar verdi. İzmir on ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde Nisan iki bin on üçte başlayan davada tutuklu yirmi sanık daha önce tahliye edilmişti. Davada kırk dokuzu muvazzaf asker, üç yüz elli yedi sanık gizli bilgi ve belge bulundurma suçundan yargılanıyordu.
Dışta bir tele şey mesaj çekmişler hatta. E ne var?
Yüksek Mahkeme iki bin on dört yılında bireysel başvurular yapılarak balyoz davasındaki gibi toplu sonuç alınması hedeflenmişti. Yargıtay dokuzuncu Ceza Dairesi'nin onadığı davada dört subay, bir astsubay ve bir sivil memur olmak üzere altı kişi halen cezaevinde. otuz yedi subay ve astsubay hakkında da yakalama kararı bulunuyor. Kararın ardından tutuklu sanıkların tahliye edilmesi bekleniyor.